Son yarışmanın ardından şimdi dinlenmeye çekildin. İstirahat edeceğin günler var. Bundan sonra hangi yarışma gelecek?
Bu sene artık müsabaka yok. Seneye var artık. Avrupa ve Dünya Şampiyonası var. Dünya Şampiyonası zaten Türkiye'de yapılacak. Yani oraya artık hazırlanacağız.
Hı hı.
Şimdi yaklaşık bir 10-15 gün, 2 hafta dinleme yapacağız yani. Türkiye'ye döndükten sonra. Ondan sonra kamplar başlıyor. Oraya hazırlanacağız artık.
Evet.
Söyledim ya, ne evet. <laughs> Hayret be. Ne oldu ya, ben anlamıyorum. Sizden ne yapıyor? Evet diyor bir de.
Evet Hafız, zorlu bir yarışma geride kaldı. Dünya ikinciliği, iki dünya ikinciliği. Neler söyleyeceksin şu anda? Dinleniyorsun artık.
Şu anda mikrofonda suratımı yaptı. Ya bırak ya. Çekme çek.
Sayın seyirciler, İnci Nur Şahin silkmedeki son hakkını kullanmadı. Koparmadaki 70 kiloluk kaldırışıyla 12. sırayı yer almadı. Koparmadaki 70 kiloluk kaldırışıyla dünya 12.si olurken silkmedeki ilk hakkındaki kaldırışıyla ilk hakkında mı kaldırdı onu bilmiyorum ki. Tekrar alıyorum. Tamam mıyız? Evet Halil, dün müsabakaya giderken de konuşmuştuk seninle. 3 altın sözün vardı değil mi? 2 bronz, bir de dördüncülük mü?
Yok, 3 gümüş.
3 bronz.
Gümüş olması gerek. İkincilik bronz mu? <laughs> Gümüş değil mi ya ikincilik? Ya bir dakika. <laughs> Gümüş değil mi ikincilik? Valla. Ana!
Hafız, dün müsabaka iyi geçti. 3 gümüş.
Hafız dedin.
Değil mi? Pardon.
Ya o benimle dalga geçiyor. Yok be gidecek. Gel gel.
Enteresan bir olay oldu evvelki gün. Hatta bir kuş Federasyon Başkanı Sayın Halil Kılıçoğlu'nun da, <laughs> evet, senin müsabakanda değil mi? Naim'in müsabakasında. Başına kondu, evet, başına kondu. <laughs> Cengiz Serçe, evet.
Ama yanlış bir şey yapmamış. Yine şanslı.
Talih kuşu değil mi? Peki düşünsenize o anda
Keşke Jones'un müsabakasında konsaydı. O zaman yani şans getirmiş o gün.
peki Halil'in müsabakasında düşünebiliyor musun?
Ya o benim musabakada belki konacaktı.
O ağırlığı kaldırmışsın.
Fakat herhalde kuşu ben kovdum. O yüzden olmadı.
Ondan peki o halteri kaldırdın. O anda tam böyle hakemlere de kaldırdığını gösteriyorsun. Kollar dimdik olmuş. Sağdaki ağırlığın üzerine kuş kondu.
Kondu mu?